Okay.
Thank you very much.
You're welcome.
Wish you all the best.
Thank you.
Beşiktaş taraftarı ne düşünüyorum? Beşiktaş taraftarı onlar bana ne de ne de dediyse yapmışımdır yani. Bunu herkes biliyor. Tran ilk transfer olduğumda Diren ve efsane ol dediler. Twitter'ın hesabı üstünden. Ee, o kadar seviyordum ki Beşiktaş'ı ve taraftarı. O yani onlar çok yardımcı oldu benim. Çünkü o anlamda Galatasaray'ın transferinde vardı. Ee, kısmet değil de Beşiktaş'ı tercih ettim. Çünkü benim tuttuğum bir takım. Ee, taraftar sadece bunu söyleyeyim. Ee, biraz e, des- daha fazla desteklesinler takımını. Yani bu sırf internetten olmaz bu desteklemeye. Resim paylaşıp takımı kazan diye yazamazsınız. Gideceksiniz maçlara. Stada gideceksiniz. O coşkuyla İnönü'de hissettireceksiniz rakip takıma. Yani e, bilgisayarın başında hadi Kartalım yen diyemezsiniz. Bu iş artık üç aya giriyoruz. En önemli maçlar gelmeye başladı. Takımı gidin, izleyin takımı, destekleyin. Yani e, oyuncular da özlüyor bunu. Biz de öyleyiz. Biz gidiyoruz Başakşehir maçına, bir baktığında sadece kapalı karşı dolu tribün. Yani baktığında etrafa kapı, boş koltuklar var. Yani sen şampiyonluğu koşuyorsun. Birincisin. Ve stad dolmuyor yani. Bir de Beşiktaş'sın. Yani bunlar bunlar önemli şampiyon olmak için. Ya onların desteğiyle şampiyonluk gelir bir de. Yani onlar onun için çok önemli. Ya onlar da ben Çin'deyken beni takip etsinler. Onların eee, şimdi Burak'la ben Türkiye'yi temsil ediyoruz buradan. En iyi şekilde temsil edeceğiz inşallah. Eee, inşallah güzel bir sezon olur bizim için. Sakatsız, kazasız, belasız bir sezon olur. Ve hayırlısı olur inşallah.
Okay. Yeah. Yeah.
Fotoğraf makinesi.